Merhaba, benim adım Biba. Ben bir barbunya balığıyım. Ailemle birlikte Bosfori'de yaşıyorum. İnsanlar bizim yaşadığımız sulara boğaz diyorlar. Çünkü burası İstanbul Boğazı. Yani biz balıkların göç yolu. Her yıl kış gelince Karadeniz'deki balıklar Atlas Okyanusu'na göç etmek için yola çıkar. Biz balıklar bu göç olayına katavaşya diyoruz. Katavaşya kolay değildir. Özellikle genç balıklar için.
Oy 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 oy. Oy. Heh. Oy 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 oy.
Boğazda yüzlerce farklı akıntı vardır.
Oy.
Yanlış akıntıya kapıldığınızda hiç beklemediğiniz yerlere çıkabilirsiniz.
Oy. Oy. Oy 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 oy. Oy. Oy.
Hmm, benim sıram geldi.
Oy.
Kostümüm nerede? Heh, işte burada. Ha?
Oy.
Gel bakayım buraya.
Oy.
Ay.
Hop.
Ay yetişin balık dostlar, kostümüm kaçıyor, yetişin.
Oy. Oy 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 oy.
Biba, okul servisin gelmek üzere.
Hı?
Kapının önünde ol, servis seni bekleyemez.
Ha, tamam anne, hemen çıkıyorum. Ha?
Acele et Biba, bugün akıntı çok hızlı ve kısa. Her an bitebilir, yolda kalmayalım.
Günaydın Biba.
Günaydın Tuti.
<laughs> Hey Biba, senin için yazar olmuş diyorlar, doğru mu?
Hı?
<laughs> Biba, önce konuşmayı öğrenmelisin.
Biba çabuk ol. Akıntı bitmek üzere, yola çıkmalıyız.
Ha, hemen geliyorum.
Ha?
Seni yengeç seni. Bırak çantamı.
<laughs> Artık okula nasıl geç kaldığını yazarsın. <laughs>
Ay! Ah! Oh!
Görüşürüz Biba.
Servisi kaçırdım. Hemen kefalbüse yetişmeliyim.
Yazıyor, yazıyor. Tropi'nin kostümünü yazıyor.
Ha? Ne olmuş, ne olmuş?
Tropi'nin kostümü kaçmış.
Oo.
Uy, bu akşam gösteri yok desene.
Ha? Hmm. Ah.
Yazıyor, yazıyor. Kostümün kaçışı yazıyor.
Ha? Ah. Sonunda geldi. Ay! Ay!
Kuyruğum sıkıştı.
Ah!
Önce ben geldim.
Ah!
Çekilin.
Ay!
Ah, yine oturamadık ya. Neyse.
Ayağıma bak.
Okula geç kalacağım. Hı? Hmm.
Hah. Ha. Hop, ay, a, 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 o, hmm.
Hadi geç geç çabuk çabuk çabuk.
Ay, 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 hı, hı, o.
Heh, oldu tamam.
Hmm. Yüzmekten başka çarem kalmadı. E, çabuk olmalıyım. Okula geç kalacağım. Aa?
Oy. Oy.
Aa?
Oy.
Aa?
Oy.
Aa?
Oy.
Aa!
Oy. Oy. Oy.
Tropi'nin kostümü dur.
Oy.
O tarafa gidersen akıntıya kapılırsın.
Oy. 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 Oy.
Ha?
Oy. Oy.
Ha? Aa!
Oy. Oy duramıyorum da. Oy.
Kostümlerin konuştuğunu bilmiyordum.
Oy. Ben de bilmiyordum. Hangi kostüm konuşuymuş? Niye konuşuymuş? Kimle konuşuymuş?
O, hamsiler gibi konuşuyorsun.
Çok zekisin küçük balık. Hamsi gibi konuşuyorum. Çünkü ben bir hamsiyim.
Ama sen bir kostümsün.
Hı?
Tropi'nin kostümü. Sen kaçtığın için akşam hamsi meydanındaki gösteri iptal oldu.
Oy ben kostüm değilim. Hamsiyim. Karadeniz'den geldim. Atlas Okyanusu'na gidiyordum ama sürümü kaybettim. Bu şeyin içine düştüm.
Aa, şimdi anladım. Sen bir hamsisin. Kostümün içine düşmüşsün.
Heh.
Dur kımıldama.
Oy.
Seni çıkaracağım.
Oy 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 ay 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 ay.
Kurtuldun.
Hemen gidip sürümü bulmalıyım.
Önce bu kostümü sahibine vermeliyiz.
Ha?
Tropi deniz kızı kostümünü çok sever. Kaybettiği için çok üzülmüştür. Hı?
Ha? Oy, siz Bosfori balıkları, deniz kızlarını gerçek mi sanıyorsunuz?
O gerçek mi değil mi bilmiyorum.
Ve?
Ama deniz kızları gösterisini seviyoruz. Hadi kostümü götürelim.
Oy.
<laughs> Kostümüm, güzel kostümüm. O olmadan sahneye asla çıkamam. <laughs>
Merhaba Tropi. Ben Biba. Bu da arkadaşım Hamsi.
Takahamsi derler ba.
Ay kim aldı bunları içeri? Benim derdim bana yeter.
Hmm.
<laughs>
Şey, ben kostümü buldum.
Yanlışlıkla içine düşmüşüm da.
Ha, ha, deniz kızı kostümüm. Sonunda bana geri geldi. Teşekkürler Biba, teşekkürler Takahamsi. Madem buraya kadar geldiniz, bana kostümümü getirdiniz, gelin de provamı izleyin.
<laughs>
Ha, ha, hamsi meydanı, tam, tam, boğazın altında. Cup, cup, yüzüyor balıklar. Gel, gel, sen de bizimle. Balıklar yaşıyor burada, İstanbul sularında. Hamsi, kefal, barbunya, cup cup yüzüyor burada.
Ha ha hamsi meydanı tam tam boğazın altında cup cup yüzüyor balıklar, gel gel sen de bizimle.
Harika.
Oy, çok iyiydi.
Teşekkür ederim.
Aa!
Ben sizin sayenizde varım.
Aa!
Çok teşekkür ederim canlarım, fanlarım. Ben de sizi çok
Hı?
Oo!
seviyorum.
Oy, neye bakaysın öyle?
Gerçek bir deniz kızı gördüm.
Anlamadım.
Burada gerçek bir deniz kızı var.
Ha?
Oy, şaşırdı çocuk. Ha, burada benden başka kimse yoktur.
Ha? Ama şimdi buradaydı. Nereye gitti? Hı? Bakın orada, heykellerin arasında.
Hı? Oy, sen hasta oldun galiba Biba.
O.
İyi misin uşağım?
İyiyim. Deniz kızını gördüğüme de eminim.
Buralar hep deniz kızı dolu. Belki sahnedekilerle karıştırmışsındır.
Ha?
Hı?
Bak orada, kefalbüsün içinde.
Hı?
Gerçek bir deniz kızı. Yürü, gidiyoruz.
Oy! Oy!
Hey, Çupra kardeş dur.
Hı?
Ne oldu çocuklar?
Kefalbüsün içinde deniz kızı var. Hadi çabuk ol, ona yetişelim.
Hı.
Ben bu suların en hızlı balığıyım.
Ha?
Merak etme, hemen yetişirim.
Hop.
Hoppa! Oy!
Hop.
Oy, oy! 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 Oh! Oy!
Oh.
Oy!
İşte orada.
Ha?
Ha.
Ben deniz kızına benzer birini göremiyorum.
Oy ben de.
Ha?
Oy! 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 Oh!
Bu kefalbüsün içindeydi.
Ha? Oy! Merak etme Biba. Eğer buradaysa onu mutlaka buluruz. Ay.
Ha?
Oy, affedersiniz. Bir arkadaşa bakıyordum da.
İşte orada. Şoför amca dur. İnmeliyiz. Ha. Aa, şimdi buradaydı. Nereye gitti?
Bence vazgeç bu deniz kızı sevdasından Biba, yok işte.
Hmm.
Ne oldu? Birini mi arıyorsunuz?
Bir deniz kızı arıyordum ama artık aramaktan vazgeçtim. Ha?
Oy! Ha! Da! Bu! Gerçekmiş.
O, neyin var Taka Hamsi? Oo! O,
Acaba neden peşimdesin? Ne istiyorsun benden?
Ya, asıl
Sen yavru bir barbunya balığısın.
şey...
Bu saatte okulda olmalısın.
Oo, beş dakika sonra ders başlayacak. Geç kaldım.
<laughs> Burası Boğaz. Okulun akıntısını atla ve git.
Ha. Ha. Ama kefalbüs ya da servis olmadan akıntıya giremem. Bu balıklar için çok tehlikeli.
Ah siz yeni nesil balıklar. Unuttunuz boğaz balığı olduğunuzu. Bak hemen arkanda okula giden çok hızlı bir akıntı var.
Ha. Ha?
Hı?
Gir içine ve git.
Ha. Ha? Ha. Deniz kızı, senin adın ne?
Alesta!
Memnun oldum Alesta. Ben Biba. Hoşça kal Takahamsi.
Güle güle Biba! Şey, şey Alesta Hanım, efsanelerde anlatıldığı kadar bilgiliymişsiniz. <laughs>
<laughs> Hmm, genç bir hamsi. Sanırım sürünü kaybettin.
Ha uşağım, öyle oldu.
Hmm. İhtiyacın olan boğaz akıntısı hemen yukarıda.
Hı? Ha burada mı?
Aa, biraz daha yukarı.
Ha? Ay! Ne? Ne? Oy, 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 oy! Oh!
Ah, bu genç balıklar.
<laughs> Biba nasıl da kaçırdı servisi. <laughs> Hı?
Biba,
Ha?
Aa,
çoktan gelmişsin.
bu nasıl olur? Sen servisi kaçırmıştın.
Servisi kaçırmış olabilirim. Ama dersimi asla kaçırmam.
Ha?
Nasıl geldin Biba?
Uzun hikaye.